Sayfa 6, 7 numaralı çizimin perspektifini çizeceğiz. İncelediğimiz zaman önce üst görünüşün çizilmesi daha uygun gözükmekte. O yüzden UCS araç çubuğundan üst görünüşü seçiyorum. Yani frontu seçiyorum. L boşluk. Sağ yukarıya. Yani şurayı çiziyorum arkadaşlar. 50 eksi 20 30 bölü 2. Yani 15. Sola yukarıya biraz büyütelim. 18. Önemli hatırlatma. Açılı çizgileri en sona bırakmaya çalışıyorum. Sola aşağıya 50. Sağ aşağıya 40. Şimdi sıra buradaki çizgide. Bu çizgimizde 50 eksi 20 bölü 2'den 15 çıkar. 15 boşluk. Karşıdaki çizginin ucuna tıklayabiliriz veya close diyerek kapatabiliriz. Üst görünüş çizildi. Şimdi düzlem yapalım bunu. Reg boşluk, seç boşluk. Düzlem yapıldı. Ne kadar yükselecek? Ön görünüşte gözüküyor. EXT boşluk 40 birim. Seç boşluk yukarıya doğru 40 boşluk diyor. Şimdi benim bu şeklimin tam ortasında bir kanal olduğu gözüküyor. Bu kanal şuradaki çizgiden, köşeden başlıyor bakın. Ve 20 genişliğinde bir kanal. Parçamızın boyu 40'tı. Z boşluk boşluk. Ben biraz daha uzun bir kanal burada üretmeye çalışacağım. L boşluk diyorum. Köşeye tıklıyorum. İleriye doğru 100 diyorum. Bak. Sağa doğru 20 diyorum. Geriye doğru da 100 diyorum tekrar. Close diyorum. Düzlem yapıyorum bu çizdiğimi. Reg, reg, boşluk. Hepsini soldan sağa seçiyorum. Boşluk. Düzlem de yapıldı. Ne kadar yükselecek? 24. EXT boşluk, seç boşluk, 24 boşluk. Bakın şimdi ben doğrudan çıkartma yapsam hata olmaz. Ama isterseniz M komutuyla seç, M boşluk seç. Böyle dışarıya doğru da çıkartabilirsiniz. Ama burada gerekli değil. Ctrl Z Su diyorum. Gövde boşluk, hepsi boşluk. Acaba doğru çizdik mi? Şimdi bakıyorum. Shift tuşuna basarak farenin orta tekerleği. Ön görünüş bu arkadaşlar. Gerçekten orası açılı olduğu halde ön görünüşte düz gibi bir izlenim veriliyor. Üst görünüşte böyle bir şey. Ve iki tane kesik çizginin de nereden geldiği anlaşıldı. Ctrl Z, Ctrl Z. Evet. Ama bu arkadaki kanalı görmediğimiz halde 3 boyutlu olduğu için çevirerek gösterebiliyoruz. Böylece sayfa 6 7 numaralı çizimin perspektifini çizmiş olduk.